Hayır Muallak Hanımcığım. Ben nereden bileyim Pıtırcığın başı niye ağrıyor? Hayır, siz bu sesle evin içinde şarkı falan söylemiyorsunuz değil mi? Nasıl? Aa, söylüyor musunuz? Bence aldırın o şarkı söyleme organınızı. Görün bakın nasıl şak diye kesilecek o Pıtırcığın baş ağrısı. <laughs> Hay! Nasıl? Ben sizle ne dalga geçeceğim Muallak Hanımcığım? Hayır, Pıtırcığın başı ağrıyor, ne yapacağım diye soran sizsiniz. Asıl siz benimle dalga geçiyorsunuz. Ne? Bana bakın Muallak Hanım. O dediklerinizi aynen size iade ediyorum. Sizin gibi bir sahibi varken Pıtırcık hala niye intihar etmedi diye merak ediyorum doğrusu. Aa, bu kalemun olsam size katlanamam. Hayvanseverler Derneği'ne şikayet edeceğim size. Aa, kapattı. Salak karı. Torbacancığım, hadi hadi birazcık daha uslu duruyoruz. Tamam mı? Bak birazdan annen gelecek, böyle saçını papaz gibi görmesin, oldu mu? Benden sorar sonra. Tamam mı? Hayır, birinizin normal bir sahibi olsa vallahi tasma takıp sokaklarda hav hav havlayacağım. Aa!
Sana da bu yakışır Cemşit'ciğim.
Ana!
Gördün mü şef? Cemşit bizi annesi kadar çok sever. Ne haber Cemşit?
Abi yine ne var ya? Yine ne var ya?
Bir şey yok Cemşit'ciğim. Şuradan geçerken seni özlediğimizi fark ettik. Bakalım Cemşit kardeşimizin bir şeye ihtiyacı var mı? Buradaki mahlukatlarla başı dertte mi diye merak ettik.
Siz buralardan geçmeyin. Hatta buralara uğramayın abicim. Çünkü geliyorsunuz, bana soruyorsunuz. Ben de cevap veriyorum. Sonra da bütün dükkanın camları aşağı iniyor.
Aa Cemşit'ciğim bize haber versene, böyle bir durumda bir sürü camcı tanıdığımız var ya.
Eminim vardır.
Aa, bu sefer ziyaretimize biraz daha resmiyet kazandırabilmek için başkomiserimizi de getirdik. Başkomiserim, hani size hep sevgiyle, iltifatla bahsettiğimiz bir arkadaşımız vardı ya.
Yardımlarından dolayı ona üstün hizmet madalyası verelim dediğimiz arkadaşımız vardı ya.
Madalya mı?
Aman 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 istemez ay.
İşte o arkadaş bu arkadaş, Cemşit. Ama daha yakın arkadaşları ona şey der. Sana daha yakın arkadaşları ne derdi Cemşit'ciğim?
Cemşit.
Ee,
Hah.
Ah Belgin, dua et de şu kapı açılmasın.
Su, sucu.
Çocuğum sus. Hay Allah.
Ne yaptım ki ablacığım?
Düğmeye bastım senin yüzünden.
Ne düğmesi abla?
Sucu mu gelmiş?
Bu düğme.
Aa, Belgin Hanımcığım, hoş gelmişsiniz.
İşte yaptığını gördüm. <laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ay, hoş gelmişsiniz. Nasılsınız Belgin Hanımcığım?
Teşekkür ederim, iyiyim. İyiyim Güzin Hanımcığım.
Köyden haber var mı? Hı hı.
Köyden mi?
Zeynep kızımızın köyünden canım.
Ah.
E gitti ya annesini ziyarete.
Zeynep çok iyiymiş. Köy de iyiymiş, köylü köylüler de iyiymiş. Bana müsaade.
Ah, aman bir an önce dönsün de Mehmet Ali Bey evladımızı fazla özletmesin, değil mi?
Yalnız o değil. Hepimiz çok özlüyoruz.
Değil mi?
Allah'ım, Allah'ım ne olur yakında dönsün.
Hadi artık ben gideyim.
A, Belgin Hanımcığım, sabah dikkat ettim. Mehmet Ali Bey evladımın gözlerinin içinde böyle kocaman bir hüzün saklıydı.
Hüzün mü saklıydı?
Hı hı. Sonra, sonra merak ettim kendi kendime.
Allah Allah, siz hiç merak etmezdiniz kendi kendinize.
<laughs> Yani madem dedim bu kadar çok seviyorlar birbirlerini, bu kadar ayrı kalmanın ne anlamı var değil mi? Daha neyi bekliyorlar dedim kendi kendime.
Neyi bekliyorlar efendim?
Evliliği.
Aa, inanın Güzin Hanımcığım, ben de sizin kadar merak ediyorum bu sorunun cevabını. İnanın. Hadi iyi günler.
Berke sınavı nasıl gitti acaba?
Hadi arkadaşlar, vakit tamamdır. Kağıtlarınızı lütfen getirin.
E, öğretmenim, şuraya en alta bir not düştüm öğretmenim. Yani kağıdı okurken göz önünde bulundurmanız açısından yani. <laughs>
Çok iyi Bruce Willis taklidi yaparım. Bruce Willis taklidi mi?
Evet evet şöyle. Dört buçuktan beş falan vermeniz gerekirse bunu hatırlarsınız değil mi kanaat için? <laughs> İyi günler öğretmenim. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.